Merhaba arkadaşlar, şu anda Evade oynuyoruz Roblox'ta ve şu an oylama veriyoruz. Oylama, oylama. Evet, oylama veriyoruz. Şimdi neyse. Kuralları anlatalım. El fenerimiz var, karanlık yerler var diye. Sonra oturmamız var. Dışarıdan kendimizi izliyoruz. Ve böyle koştukça hızlanıyoruz arkadaşlar. Bir şeye bastım mı hızlanmıyoruz. Direkt ne kadar koşarsak o kadar hızlıyız. Ama eğer bir yere çarparsak o kadar hızlı değil. Arkadaşlar ben direkt uzağa kaçıyorum. Çünkü burada kaçmak için. Ben direkt kaçıyorum yani haritanın. Ben gidiyorum, hadi bay bay. La gidemiyorum. O zaman ben bu köşeye saklanacağım. Ben burada otururum abicim. Ne olacak? Ne kadar rahat ya. Bir de çay içelim. Çay göndersenize oradakiler. İki çay. Ya da bir çay. Ben bir tane çay. O ne la? Bana mı geliyor? Yok, gelmiyor. Yok, şu manzaraya bak be. Şu manzaraya bak be. Kimse de gelmiyor zaten. Şu manzaraya bak be. Manzara, manzara, manzara. Manzara bak be. Manzara bak. Ya burada beni hiç bulamazsınız. Düşünmeyin beni burada. Şimdi ben kaktüse değersem canım yanarsa ben canım yandığı için güçlü mü oluyor, güçsüz mü? Bence güçlü. Canım yandı. Evet. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bizi öldürmelerini ne kadar yok canavarlar bunlar. Oyun gitti lan kafa. Oğlum oyun biraz kastı lan biraz. Tabletten oynarsan olacağı bu çocuk adam. Neyse. Kaç tane canavar var lan onlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Şimdi bir şey yazıyorlar ama keşke okunsaydı. Arkadaşlar gidiyorum gidiyorum gidiyorum, hadi bay bay, ben gidiyorum. Ben gidemiyorum. Ne kadar daha sonra gidemiyorum. Neden şu şeye kadar değil? O zaten burada beni bulamıyorlar ki. Abi beni burada bulamıyorlar. Ya ne kadar güzel bir gün ya. Ne kadar güzel bir gün. Evet, gençler çatıyor, her şey çatıyor ya. Çatıyor ya her şey. Ben burada bulmalarım çok zor zaten. Şunlara bak. Ne yapıyorsunuz orada? Bana benim gibi köşeye gelseniz ölür müydünüz ha? Ölmezdiniz. Ne kadar güzel bir gün. Güneşe bakalım bir. Uy be, ne güzel bir gün be. Çölde de yaşanmaz be.
Kardeşim. Ha, öldü adam. Bana ne öldü. Adama yardım etmeye gidiyordum. Yolda gitti. Güneş vs sıcaklık. Güneş daha sıcak. Neyse. Can sıkıldı lan burada. Can sıkıldı. Birazcık maceraya mı atlasak? Ben macerayla atlayacağım ben. Macera ne lan? Türkçeyi soktum herhalde. Komple. Ben burada bekleyeceğim. Arkadaşlar ben kazanıp geliyorum. Yani diğer tura geçip geliyorum. Evet arkadaşlar kazandık. Şimdi ise böyle evlerin çatısına falan çıkacağım. Gerekirse. Ama en çok ben şuraya gideceğim. Vay yol var. Ama ben yolun oraya gideceğim. Oo. Ne kadar uzunmuş lan. Ana yol oraya kadarsa var ya. Kesin şu çiçekte duracağım. Ne demiş? O çiçekte durar. Kaktüsü istiyorum ben. Kaktüs. Buradan oraya kadar koşacağım. No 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 no. Ana, lan kuzenim. Hayır, kuzenim gitti. Kuzenim gitti. Gitti kuzenim. Kuzenim de oyundaymış. Kuzenim de oyundaymış. Kuzenim öldü. Burak öldü. Neyse devam edelim. Kaç tane canavar var? Maceraya atılacağım. Macera gel buraya. Geliyorum macera. Aa, köpüş. Ama zarar dokunmaz ki. Tatlış bir şey. Bak. Gel seveyim seni. Gel seveyim seni. Gel. Gel seveyim. Lan. Öldüm. Ya tatlış bir şey beni nasıl öldü? Yardım edin. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. İmdat. İmdat. Yok mu? Aa oradalar. Aa çıkıyor. Yardım etsene be. Ya adamlara bak, hepsi de köpekten kaçıyor. Ben de kaçacağım. Yardım edin. İmdat, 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 imdat. İmdat. İmdat, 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 imdat. Yardım edin. Aa bu aradan geçebilir miyim? Geçebilirim. Yardım edin. Öleceğim. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Bak gidiyorum, bak gidiyorum. Gidiyorum. Öleceğim. Yardım edin bana. Sonra iki, oradaki de ölmüş. Ya yardım etsene yukarıda o. Aa, trambolin gibi uçtu. Hayır, 50 saniye kalmıştı. Neden? Neyse ben videoyu bitireceğim burada. Hoşçakalın. Bay bay.